Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da Harlem Shake nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak YouTube'a giriyoruz. Bu arama kısmına Do T H Harlem Shake yazıyoruz arkadaşlar. Ben buraya tıklayayım, daha önceden yazmıştım. Ve enter diyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Böyle burası dans ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar dans etmeye başlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videom bu kadardı. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.